Kaçağı tespitinde. E, daireye geldik. E, sıcak suda kaçağı tespit ettik. Burası bir Amerikan mutfak. E, ev sahibi su çıkıyor diye gördüğünüz gibi parkeleri sökmüş. E, ben buldum dedi. Biz kendisini uyardık. E, bir tespit yapmamız gerekiyor dedik. E, suyun çıktığı yerden kaçak olacak diye bir kaydı yok dedik. Kendisi de ikna oldu zaten. Hemen şu parkenin e, şu anda dolabı da söktük. Arka noktasında su çıkıyordu. Ha, biz geldik. Kaçağı bulduk. Ustam pompaya basar mısınız? Bakın gördüğünüz gibi T'den kaçırıyor. Kapatalım ustam, tamam. Düşürelim. Düşürelim ustam. Bu şekilde e, yarım fayansla e, tamiratımızı halledeceğiz. Yani bu bazen şöyle iki fayansın ortasında da çıkıyor ya da tam dört